KYB yani uzaktan kurumsal müşteri edinim hizmetlerimize 2023 yılı itibariyle başladık.
Ürünümüzün tüm müşterilerimize uygun olabilmesi için yazılımsal açıdan ciddi çalışmalar yaptık.
2023 yılı KYB projesi kapsamında ödeme kuruluşları ve tüzel kişiliklerin ihtiyaç duymuş oldukları güvenlik altyapılarının incelenmesi analiziyle birlikte KYB projesini güvenli bir şekilde ortaya çıkarttık.
KYB ürünü yeni gelişen bir ürün olduğu için de firmamız öncü firmalardan bir tanesi.
Uzun bir Ar-Ge dönemimiz oldu. Uluslararası firmalar ne yapıyor? Bunları bir inceledik.
Analiz aşamasında yoğun bir mesai harcadık.
İşletmenin verilerinin alınması noktasında çok zengin bir altyapıya sahibiz.
Reklamlar.
Normalde biz herhangi bir belge imzalamak istiyorsak ya ıslak imza atıyoruz veya elektronik imza, mobil imza atıyoruz. Elektronik imza ve mobil imza son derece güzel teknolojiler ancak kişilerin token sahibi olmasını gerektiriyor. BDDK'nın bu düzenlemesiyle token'a ihtiyaç kalmadan cep telefonlarına biz elektronik sertifika yükleyebileceğiz.
MyES aslında Mobile Advanced Electronic Signature olarak geçiyor.
MyES bankacılıkta yeni bir nokta olacak.
Tabii ArkSigner'ın da bu konuda tecrübesi çok fazla olduğu için
elektronik imza yazılımları üzerine yıllardır çalışıyoruz. Bu yüzden de MyES'i çok kısa bir süre içerisinde stabil kullanılabilir bir ürün haline getirdik.
Bu konuda çok titiz çalışıyoruz. Tüm müşterilerimize üst düzey bir veri güvenliği sunuyoruz.
BDDK tarafında da rapor onaylar onaylamaz onaylı bir ürünümüz ortaya çıkacak.
Biz altyapı olarak tamamen hazırız.
E-imza markamız Arkİmza 7 Haziran itibariyle BTK'dan izni alarak hızlıca sektöre giriş yaptı.
Arkİmza, ArkSigner için aslında puzzle'ın tamamlayıcı bir parçasıydı.
Ar-Ge birimi olarak Minessim'in yanında geliştirdiğimiz birçok donanım ile ürün ailemizi genişletiyoruz.
2024'ten beklentilerimiz çok güzel. Tabii ki de Arkİmza ile birlikte olacak beklentinin güzelliği.
Tabii üretimle beraber satış organizasyonunun da eş zamanlı planlandığı bir yıldı bizim için.
Arkİmza'yı sıkı bir çalışma ile çok kısa bir zaman içerisinde aktif hale getirdik.
Yerli üretim donanım cihazlarımızı aynı yurt içinde olduğu gibi müşterilerimizle yurt dışında da buluşturmayı hedefliyoruz.
Arkİmza bizim zaten şirketimiz kurulduğundan beri bir hayalimizdi.
O hayal gerçekleşirken içerisinde bulunmaktan ve bunun bir parçası olmaktan mutluluk duyuyorum.
Sıkı ve disiplinli bir çalışma ile Arkİmza analiz dokümanlarını hazırladık.
2023'te Arkİmza'nın altyapısını kurduk ve canlı sistemi hayata geçirdik.
Son kullanıcı deneyimi açısından diğer firmaların yakalayamadığı bir çizgiyi yakaladığımızı düşünüyorum.
Almış olduğumuz geri bildirimler çok güzel. Olumlu geri bildirimler bizi çok motive ediyor.
Çok daha keyifli, renkli, mutlu,
güzel tempolu,
sağlıklı ve huzurlu,
yeni şeylerin olacağı,
güvenli,
daha iyi geçeceği,
daha güzel geçmesi.
Başarı, sağlık,
daha başarılı,
verimli ve başarılı.
Yeni umutlar ve yeni fırsatlarla karşılaşacağınız
hem şirketimiz için hem sektörümüzdeki firmalar için, müşterimiz için ticari olarak ve teknolojik olarak güzel katma değerlerinin çıkmasını gönülden arzu ediyoruz.